Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile beraberiz. İlkokul ikinci sınıf Türkçe ders kitabından e, üçüncü tema değerlendirmesini birlikte yapalım dedik. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum. Yukarıda bir metin verilmiş. Metinle ilgili sorular sorulmuş. Bunların cevabını buraya yazdırdım öğrencilerime. Buradan yazabilirsiniz siz de. Evet, diğer sayfada cömert e, ve hayran var. Parası ve malını istediği gibi harcayan kişi şeklinde yazabiliriz cömerte. Hayran da bir şeyi çok seven. Evet, bir şeyi çok seven şeklinde yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Burada yapılan hatalar var. Bu hataları düzeltmemiz isteniyor. Ee, bu hataları da düzelterek kuralına uygun şeklinde yazabilirsiniz videoyu durdurarak. Çiçekleri suladın mı derken mı ayrı yazılması lazım ve sonuna soru işareti ve baştaki harf büyük. Bana ıhlamur çayı yapar mısın derken yine burada yapar mısın? Mısın eki ayrı yazılması lazım, soru eki ve sonuna soru işareti. Dengeli ve düzenli beslenirim derken sonda ünlem değil nokta olması lazım. Ablam ağaçları ve e, su vermeyi unutmuş derken burada sonuna soru işareti değil e, nokta olması lazım ve ablam A büyük olması lazım. Gece uyumasam da uyumadan önce dişlerimi fırçalarım derken burada sonuna virgül değil nokta olması lazım. Sema süt içiyor mu derken sonda e, ünlem değil soru işareti olması lazım sevgili öğrencilerim. Yürüyüş yapmak ve bisiklet sürmek sevdiğim sporlardandır derken burada sonuna virgül değil nokta koyuyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.